Ömer Faruk Bey merhabalar. Şimdi öncelikle EYG Gayrimenkul ile evdeki fırsat nasıl birleşti, ne iş yapıyorlar onu öğrenebilir miyiz?
Şimdi EYG Gayrimenkul portföy şirketimizin şöyle bir misyonu var diyeyim. Gayrimenkule yatırım yapacak yatırımcılarımız var. Bu yatırımcılarımıza ev al, ofis al, sonra da satarsın demek yerine şöyle bir işbirliği modeli önermeye çalışıyoruz. Diyoruz ki biz gayrimenkulde uzmanız. Bir gayrimenkul yatırım fonu kuracağız. Gayrimenkul yatırım fonuna sen yatırımını gayrimenkulde getiri olduğuna inanıyorsan bu fona paranı yatır diyeceğiz. Sonra bu fondaki oluşan parayla, değerle döneceğiz piyasadaki markalı konut projelerinden işbirliği yaparak portföy oluşturacağız. Kentsel diye bir şirketimiz var. Onun da biliyorsun evdekifırsat.com diye bir satış örgütü var. Evdekifırsat.com'da da bu portföyümüzü nihai tüketiciye, yerli veya yabancı konut alıcısına ulaştırmaya çalışacağız. Üçlü bir sac ayağı var. Bir tarafta finansman modeli var EYG Fon'da. Bir tarafta gayrimenkul markalı konut projelerinden oluşan firmalarla işbirliği var. Diğer tarafta da nihai konut üreticisine, konut alıcısına ulaşılacak bir satış ağı var. Bu üç ağı birleştirerek yeni bir iş modeli geliştirmeye çalışıyoruz. EYG'nin ana teması bu gibi gözüküyor.
Peki şimdi esas projeyi yapan şirket kazanıyor. Evdeki fırsat da kazanıyor ama yatırımcı ne kazanıyor bundan? Ne yarar sağlayacak yatırımcı?
Şimdi her müşterimize her projede mutlaka ufak tefek bir fırsatlar oluşturmaya çalışıyoruz. Yani hani tatlandırıcı diyorlar ya, bir tatlandırıcı. Bazı projelerimizde fiyatta indirim yapıyoruz. Bazı projelerimizde ödeme planıyla fırsatlar sunmaya çalışıyoruz. Bazı projelerimizde de sitede, site yönetim döneminde aidatlarda veya işlevde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama her müşterimize mutlaka bir şey yapmak istiyoruz. Avantajımız da şu diye düşünüyoruz. Bir nihai tüketici firmadan satın alabiliyor, bir problem yok. Sonra bize geçen projede firmanın muhatabı bir ben oluyorum, bir de benim müşterim oluyor. Böylece de yaptırım gücümüz, konfor gücümüz biraz daha artıyor. Belki işin risk yönetimi açısından da iyi bir köprü görevi görüyoruz gibi düşünüyorum ben. Onun için müşteri her açıdan biraz fırsat yakalıyor ve avantaj yakalıyor gibi gözüküyor.
Peki şimdi yani emlakçıların işini biraz elinden mi aldınız acaba?
Yo, tövbe estağfurullah. <laughs> Hiç emlakçıların işini elinden almadık. Tam tersi emlakçılarla da işbirliği yapıyoruz. Emlakçılara da diyoruz ki evdeki fırsat modelinde portföyümüz belli. Her projemizin olduğu lokasyondaki emlakçılarla işbirliği yapıyoruz. Diyoruz ki size bu portföyü de açtık. İşinizi buradan devam ettirin diyoruz. Portföy arama derdiniz de kalmadı. İş yapacağınız, yapmak istediğiniz iş sizin lokasyonunuza yakın bu projemiz var. Bu projemizden her zaman iş yapabilirsiniz diyoruz ve onları da bir partner gibi yanımızda görüyoruz.
Şimdi portföyünüzde çok fazla proje var, çok fazla daire var. İki tane daha yeni proje eklendi. Onlardan da bilgi alabilir miyiz onların hakkında?
Şimdi 1,5 yıldır bu işi kurmaya çalışıyoruz. Yaklaşık 15 tane projemiz oldu. 1200'ün üzerinde de gayrimenkul büyüklüğümüz oldu. Hacim de 800 milyonu geçti. Burada bu dönemde de iki yeni proje yaptık. Bir tanesi İsves, biliyorsunuz. Feryapı ile Boyner'in ortaklığıyla kurulmuş bir projeydi. Basın Ekspres yolu üzerinde, havalanına 5 dakika, Ataköy sahiline 10 dakika mesafede çok nitelikli bir proje. İyi de bir müşteri profili var. Pilotu var, yöneticisi var, bankacısı var, iş adamı var. İyi de bir lokasyonda ve iyi bir müşteri profili var. Şimdi bu İsves'te biraz hareket edip var olmaya çalışacağız ve bu projede bir değer oluşturmaya çalışacağız veya oluşmuş değeri biraz daha iyileştirmeye çalışacağız. İkinci projemizde ilk defa, uzun yıllardır ilk defa bir ofis projesine giriyoruz. Konutun dışında bir ofis projesine. O da Kağıthane bölgesindeki DAP Vadisi'ne giriyoruz. Oraya da ben şöyle bakıyorum. İstanbul'un ofis bölgesi Avrupa yakasının Maslak gibi oluştu. Maslak üst segmentteki ofislerin var olduğu yer, orta düzeydeki işletmelerin ulaşabileceği, gelebileceği veya avukatların, mali müşavirlerin gelebileceği ofisler ağırlıklı nerede? Çağlayan'da var, Nişantaşı'nda var, Şişli'de var, Mecidiyeköy'de var, Ok Meydanı'nda var, Taksim'de var. Ama hepsi evden bozma ofislerde yaşıyorlar. Biz şimdi Kağıthane'yi orta ve ortanın biraz üzerindeki seviyedeki işletmelerin yaşayabileceği bir ofis kompleksi haline getireceğiz. Orada yaklaşık 10.000 kişi çalışacak ve buradaki yaşam ortamını da iyileştirecek iyi bir alternatif diye görüyoruz. Onun için de bu avukattı, muhasebeciydi, dernekti, orta işletmenin ofisiydi filan gibi yerlerin gelebileceği en iyi lokasyon burası diye düşünüyoruz. Şimdi de o projemizi de kattık ve 15'e çıktık portföyümüzde.
Peki şimdi okuyucularımızdan aslında bize gelen en önemli soru, seçimler yaklaşıyor. İnsanlar nereye yatırım yapmalı? Seçimlerden önce mi sonra mı yatırım yapmalı dairelere?
Ben 30 yıldır hep bu soruya şöyle cevap veriyorum. Nihai konut oturucusuysa, oturmak için alıyorsa, lokasyonu, kendi işi, yaşayacağı ortamda istediği gibi bir ev buluyorsa yatırım için en iyi zaman o zaman. Yarını bekleyecek, öbür günü bekleyecek veya ben alacağım da prim yapacak diye düşünüyorsa o zaman risk almayacak, riski büyük yatırım riskini planlayan bizim şimdiki kurduğumuz fonlar gibi fonlara gelecek. Çünkü biz analizleri çok fazla yapıyoruz. Risk analizini çok yapıyoruz. Ona göre bir de sepete bir tane yumurta koymuyoruz. Sepete birden çok yumurta koyuyoruz ki riski azaltalım diye. Artık konut yatırımcısı bize gelsin.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.